Merhaba sevgili arkadaşlar. sekizinci sınıf İngilizce derslerimize yirminci dersimiz ile devam ediyoruz. Sistemimize giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle Giving Explanations and Reasons, yani açıklama yapma ve sebep gösterme kalıplarını işleyeceğiz. Daha önceki ünitelerimizde birkaç defa değinmiştik. Şöyle hızlıca bir üzerinden geçelim arkadaşlar. Bu kalıplar karşısındaki kişiye bir şeyin sebebini açıklarken ya da bir, bir şeyle alakalı sebep gösterirken kullanacağımız kalıplar arkadaşlar. İlk kalıbımız I mean, demek istiyorum ki demek. I mean that, yani anlamında da kullanılıyor. İkinci kalıbımız arkadaşlar I'm trying to say. Şunu söylemeye çalışıyorum. I'm trying to say that. Şunu söylemeye çalışıyorum ki demek arkadaşlar. Üçüncü kelimemiz in kalıbımız daha doğrusu arkadaşlar. In other words, başka bir deyişle. Dördüncüsü ise arkadaşlar what I mean. What I mean is that gibi. Örnek cümlemiz var arkadaşlar, bakalım. What I mean is we are going to have the science lessons in the laboratory today. Demek istediğim şey bugün fen dersini laboratuvarda yapacağız ya da işleyeceğiz gibi. Devam edelim arkadaşlar. Because, as, since çünkü anlamında ya da üçü de farklı anlamları olmasına rağmen çünkü anlamında da kullanılıyordu. That's because şundan dolayı anlamındaydı. The reason for this is, bunun sebebi şudur ki anlamındaydı. Örnek cümlemiz var bir tane. You must be very careful with the test tube because there is a possibility of explosion. Test tüpleriyle çok dikkatli olmak zorundasın çünkü patlama ihtimali var. Evet arkadaşlar, giving explanations and reasons konusunu fazla örneklerle uzatmamıza gerek yok. Daha önceki ünitelerimizde birkaç defa işlediğimiz bir konu. Şimdi devam edelim arkadaşlar dersimize. Arkadaşlar bu ünitemizin diğer bir konusu yine daha önceki ünitelerde işlediğimiz bir konu, talking about past events, yani simple past tense. Yani arkadaşlar simple past tense Türkçe karşılığı geçmiş zaman. Geçmişte belli bir zamanda olmuş, bitmiş, yer ve zamanı belli olaylarda kullandığımız dili geçmiş zaman sevgili arkadaşlar. Olayın şu günümüzde pek bir bağlantısı yok. Yani geçmişte olmuş, bitmiş ve etkisi yok arkadaşlar artık. Arkadaşlar bir tane yardımcı fiilimiz var, did. Tabi isim cümlesi olsaydı was, were yardımcı fiillerimiz de vardı. Şimdi arkadaşlar İngilizce'de fiilleri hatırlayalım. Biz yine iki grupta topluyorduk arkadaşlar. Düzenli fiiller regular verbs, düzensiz fiiller irregular verbs. Niye böyle bir ikili gruplama yaptık arkadaşlar? Fiillerin ikinci hallerinin, düzenli ve düzensiz fiillerin yapımını bilmek lazım. Peki niye fiillerin ikinci halini yapma, bilmemiz lazım? Birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Olumlu cümleyi açıkladığımızda diyeceğiz ki arkadaşlar, simple past tense'te, yani geçmiş zamanda olumlu cümlede fiillerimizin ikinci halini kullanırız. O yüzden fiillerimizin ikinci hali önemli arkadaşlar. Düzenli fiilleri incelediğimizde fiilin ikinci ve üçüncü halini yaparken fiilin sonuna E D, D veya I E D getiriliyor arkadaşlar. Mesela play, played, study, studied gibi. Eğer cümlemiz, fiilimiz düzensizse arkadaşlar, düzensizlerde böyle bir kural yok. Düzensiz fiillerin ikinci ve üçüncü hallerinin ezberlenmesi gerekiyor. Zaten daha önce de bahsetmiştim. Ee, geçmiş zamanda bizleri ya da öğrenci arkadaşlarımızı en zor, en çok zorlayan kısım bu kısım. Yani düzensiz fiillerin past ve past participle forms, yani ikinci ve üçüncü hallerini, üçüncü halini hatırlayın arkadaşlar, present perfect tense ile beraber kullanıyorduk. Bilmemiz lazımdı arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Simple past tense'te tek yardımcı fiil did olduğu için tüm öznelerde kullanılır. Fakat olumlu cümlelerde arkadaşlar yardımcı fiil yoktur. Burası önemli. Simple past tense'in olumlu cümlesinde herhangi bir yardımcı fiilimiz yok sevgili arkadaşlar. Direkt öznemizden sonra fiilimiz geliyor. Kaçıncı hali ama? İkinci hali. Hemen örnek cümlemize bakalım. Giselle cleaned her room yesterday morning. Giselle dün sabah odasını temizledi. Bakın arkadaşlar, herhangi bir yardımcı fiilimiz yok. Fiilimize ed takısı ekliyoruz. Clean, cleaned. Peki fiilimiz düzenli mi düzensiz mi? Ed takısı eklediğimiz için bu fiilimizin düzenli bir fiil olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. İkinci cümlemize bakalım. Conrad saved some money last year. Conrad geçen yıl biraz para biriktirdi. Bakın normalde fiilimiz, şöyle bakalım arkadaşlar. Save fiili bakın arkadaşlar. Sonuna normalde hemen D eki almış. E olduğu için saved, biriktirdi. Evet, gelelim olumsuz cümlemize sevgili arkadaşlar. Şimdi cümlemiz olumsuz olduğunda bir takım değişiklikler oluyor. Ne oluyor? Bir, did ve not, yardımcı fiilimiz did'ti, not ekiyle birleşip didn't oluyor arkadaşlar. Bu bir. İkincisi ise arkadaşlar önemli bir kural. Olumlu cümlelerde fiilimizin ikinci haliydi. Cümlemiz olumsuz olduğunda fiilimiz birinci haline dönüyor. Bu önemli arkadaşlar. Yani yalın haline dönüyor. Hemen bakalım sevgili arkadaşlar. Şöyle bir çıkartalım yukarı doğru. Evet. Evet. Hemen cümlemize bakın arkadaşlar. Carlo didn't finish his homework this morning. Carlo bu sabah ödevini bitirmedi. Bakın arkadaşlar, cümlemiz did not, didn't olumsuz bir cümle olduğu için fiilimiz de birinci halde. Normalde bu cümlemizde didn't olmasaydı o zaman Carlo finished olurdu. Düzenli bir fiil olduğu için ed takısı koyuyorduk. Ama cümlemiz olumsuz olduğu için didn't finish. Bakın fiilimizin birinci hali.
İkinci cümlemize bakalım. We didn't walk to school yesterday morning. Biz dün sabah okula yürümedik, yürüyerek gitmedik. Yine bakın didn't, did not ve fiilimizin birinci hali arkadaşlar. Soru cümlelerine bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz İngilizce'de iki türlü soru cümlesi vardı. Bir yes no question, yani evet hayır sorusu. Yani yardımcı fiil başa alarak yapılan sorulardı. Şimdi isterseniz önce onu izleyelim, inceleyelim arkadaşlar. Sorumuza bakın. Did Douglas wash his father's car at the weekend? Douglas hafta sonu babasının arabasını yıkadı mı? Bakın arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken önemli nokta, did yardımcı fiili başa alıyoruz ve fiilimiz yine birinci halde. Verb one arkadaşlar. Bakın bunu unutmuyoruz. Demek ki hemen hatırlayalım. Simple past tense'te fiillerin ikinci hali sadece olumlu cümlelerde kullanılıyor. Cümlemiz olumsuz olduğunda, yani cümlemize didn't ile beraber kullanıldığında ya da cümlemiz soru olduğunda did yardımcı fiil başa geldiğinde ya da W H question yapıldığında fiilimiz birinci hale dönüyor arkadaşlar. Hemen cevap verelim did Douglas'a. Ya yes he did, evet yaptı, ya da no he didn't, hayır yapmadı. Uzattığımızda cümlemizi arkadaşlar, yes he washed his father's car at the weekend. Dikkat edin arkadaşlar, yes he did washed değil bakın arkadaşlar. Niçin? Çünkü olumlu cümlemizde simple past tense'te yardımcı fiilimiz yoktu. Olumsuz uzun cümle vere, cevap verelim arkadaşlar. No, he didn't wash his father's car at the weekend. Hayır, hafta sonu babasının arabasını yıkamadı. Hemen arkadaşlar diğer bir örneğimiz var, ona bakalım. Did you eat something? Bir şeyler yedin mi? Yes, I did. No, I didn't. Uzun cevap verelim arkadaşlar. Yes, I ate something. Eat, ate. Bakın arkadaşlar fiilimizin ikinci hali verb two. No, I didn't eat anything. Hayır, hiçbir şey yemedim. O da olumsuz cümlenin uzun hali. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, soru cümlelerinde W H questions, W H sorularında arkadaşlar şu formülümüz vardı, hatırlayın. W H kelimesi yardımcı fiilimiz, yani burada did, sonra öznemiz I, you, we, he, she, it ve arkadaşlar fiilimizin birinci hali verb one. Yer belirten tümleçle zaman belirten tümleç cümlemizde olsa da olur, olmasa da olur. Ama bu kısım önemli bizim için. Hatırlayacağız arkadaşlar. Soru kelimelerine bir beraber bakalım sizlerle. Kelimelerimiz hangileriydi? What, when, what ne demek? When ne zaman? Where nerede, nereye? Which hangisi? Who kim? Why niçin? Whose kimin? What time saat kaçta? What color ne renk? How neyle nasıl? How much ne kadar, kaç para? How many kaç tane gibi. Örnek bakalım arkadaşlar. Which room did you paint two days ago?
İki gün önce hangi odayı boyadın? Bakın arkadaşlar, which room did yardımcı fiilimiz, öznemiz, fiilimizin birinci hali arkadaşlar, önemli. Ya da mesela birkaç tane ben ekleyelim. What time did you leave home yesterday? Dün evden saat kaçta ayrıldın? Ya da when did you visit your grandparents? Büyük anne, büyük babanı ne zaman ziyaret ettin? Ya da how many hamburgers did they eat yesterday morning? Onlar dün sabah kaç tane hamburger yediler gibi. Arkadaşlar, yine her zaman gibi önemli bir istisnamız var. Biz özneyi sorarken, yani who kelimesini kullanırken, who soru kelimesini kullanıp özneye soru soruyorsak arkadaşlar, o zaman did yardımcı fiilimizi kullanmıyoruz ve fiilimizin de ikinci hali verb two kullanıyoruz arkadaşlar. Örnek, who listened to music loudly yesterday night? Dün gece kim yüksek sesle müzik dinledi? Ya da who watched T V yesterday? Dün kim televizyon izledi? Ya da who played tennis yesterday afternoon? Dün öğleden sonra kim tenis oynadı gibi. Dikkat ederseniz who'lu sorularda özneye soru soruyorsak eğer yardımcı fiilimiz did yok ve fiilimizin ikinci hali. Ama normal kullanımda arkadaşlar yine normal kalıbımız işliyor. Bakın, what did your mother do in the kitchen? Eğer fiili soruyorsak cümledeki fiil sorumuzun cevabı olacağından fiil kullanılmıyor. Bunun yerine do kullanıyoruz arkadaşlar. What did you do? What did your mother do in the kitchen? Anne mutfakta ne yaptı? Buna bilgi sorularının genel kuralı şuydu arkadaşlar. Hangi fiile soruyorsak o fiile cevap veriyoruz. Ama bu do istisna, ne yaptı cümlesine do ile cevap vermek zorunda değiliz. Ne yaptı? She washed the dishes. Bulaşıkları yıkadı. She cleaned the kitchen. She prepared food. She gibi farklı fiillerle cevap verebiliriz arkadaşlar. Burada onu anlatmak istiyorum. Ama normalde bilgi sorularının önemli bir özelliği var arkadaşlar. Hangi fiille soruyorsak o fiille cevap veriyoruz. Yani dün ne yedin sorusuna dün top oynadım demeyiz, değil mi arkadaşlar? Ya da dün nerede ders çalıştın? Dün uyudum demeyiz. Dün şurada ders çalıştım. Dün şunu yedim gibi. Ama bu do fiili istisna. Ne yaptın sorusuna farklı fiillerle cevap verebiliriz arkadaşlar. Son olarak sevgili arkadaşlar, Simple Past Tense'te kullanılan time expressions, zaman terimleri ya da zaman zarfları vardı arkadaşlar. Üç tane ana kelimemiz vardı. İlki yesterday, en çok kullanılan yesterday dün demekti arkadaşlar. Ago önce demekti. Kendinden önce bazı kelimeler, kelimeler alıyordu. Mesela two days ago, iki gün önce. Three weeks ago, üç hafta önce. Five months ago, beş ay önce gibi. Üçüncü kelimemiz last arkadaşlar, geçen demekti. Last weekend, o da kendinden sonra bazı kelimeler alıyordu. Geçen hafta sonu. Last year, geçen yıl.
Last Tuesday, geçen salı gibi. Bir de arkadaşlar geçmişe ait bir yıl varsa in'le beraber onu söylüyorduk. In nineteen ninety-two, bin dokuz yüz doksan iki yılında. In fourteen fifty-three, bin dört yüz elli üç yılında gibi. Demek ki arkadaşlar simple past tense ile beraber kullandığımız zaman zarfları ya da zaman terimleri de bunlar idi. Geçmiş zamanımızda şöylece bir hatırlamış olduk. Dersimizi burada bitiriyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum sevgili arkadaşlar.